Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mount & Blade Warband'da kapı kilitli, evet. <laughs> Mount & Blade Warband'de kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. En son ne yaptığımı hatırlamıyorum ama bayağı bir zengindik. Görmüş olduğunuz gibi param burada. Köylere yardım etmeye çalışıyordum. Sarını köylerini yağmalıyorduk tabi. İnsan üzülüyor açıkçası. Yani köy yağmalamak hoş bir şey değil ama işte yapılacak bir şey yok. Girdik artık bir kere bu işin içine. Ne yapalım? Şu köylü aramı da iyi tutmaya çalışacağım da bunlar da hiç bana görev vermiyor ki amına koyayım. Ben diyorum ki benlik görev var mı? Yok. Kral benlik görevim var mı? Heh? Altı baş sığır istiyorsun. Ben şimdi sana hemen bulayım altı baş sığır. Şu köye gidelim. Adam da almış olurum diyeceğim. Asker ordum fullmüş. Altı baş sığır istedi mi o benden? Ay. Allah'tan yanlış şeye tıkladım ha. Oğlum sığırlar da kazık fiyat yani. Kusura bakma da 1000 kağıt ateşledik lan sığırlara. Yetişir bana. Ben yol güvenli. O maşallah ordumuz da artık pahalı biliyorsunuz. Artık ordu dizmek de biraz istiyor. Bu köyün yaşlısı şuradaydı değil mi? Dur doğru. Çekilin arkadaşlar. Tamamdır, kendinize iyi bakın. Şimdi gidiyoruz. Paramız var. Şey de var. Yemek de var. Grubun morali de gayet çok yüksek bir seviyede. Ya bilmiyorum. Aa, Araf değişiyor. İşte gidiyoruz Sarranid kervanlarına falan baskın atıyoruz. Değişik işler peşinde koşturuyoruz. Ordu işini çok geliştirmek istiyorum. O yüzden şöyle bir şey yapacağız. Haydut devireceğiz arkadaşlar. Devirebildiğim kadar haydut devireceğim. Şurada sığınakları vardı o itlerin. Ha bak burada. Buna koduklarım. Bulduğumu keseceğim arkadaşlar. Aha buldum bir tane. Gel bakalım sen. İyi de o 4-8 ile gidiyor, ben 4-5 ile. Allah'ım. Bunda hızı çok kötü ya işte. 4-7 ile kaçıyor. 4-5 ile kovalıyorum da kovalayamıyorum. Heh, kovaladım.
Gel amına kodum gel. Sanki aklım var 5 karış. Devireceğiz ki size. Siz kimsiniz amına koyayım lan? Ya direkt hücum edelim, dağıtalım şunları amına koyayım ya. Kim uğraşacak? Gidip keselim amına koyayım hepsini. Şövalye mi lan o? Yok, zırhlı süvariymiş. Gelin amına koduklarım. Sanki ne bok yiyeceksiniz ha. Amına koyayım şu ata vurmayın işte ya. Lan dur. Kesin lan hepsini. <laughs> Ben bir şey yapamadım, bari adamlar yapsın ama. Bunu da kestim. Kesin abi onu da. Ulan. Tamam, geçmiş olsun. Amına koduklarım. Eğer viski çok biliyorsunuz ya. Amına siktiklerim. Tarla lan. Hem nam da kazandık. Terfi de yaptık. Çok güzel. Tamam ya, bayağı da ordum var. Ya ben hala yeterince nam salamadım mı? 63 nam diyor. Ulan. Kral nerede lan? Gravity say nerede amına koyayım ya? O yalnız yemek kalmamış. Bu ne demek? Köy cukkalamaya gidiyoruz demek. <coughs> Siz de görün. <coughs> Oğlum kergitler salak mı? Şuraya bak. Lan adamların... Ne? <gasps> Kergitler ölmüş amına koyayım. Kergitlerin toprağı yok. Amına koyayım. Oha. Adamların toprağı bitmiş lan. Vay amına koyayım. Birazdan Arap değişir derler ki Kergitanlı artık yok.
Ulan nasıl verdiniz bütün toprakları gerizekalılar? Şimdi bir saniye şuradan adam geliştireceğiz. Adam geliştirmezsek olmaz. Buranın halkı da benden iyice tiksiniyor amına koyayım. Ateş her elleri siker işte. Yakalanmayalım da. Oha oğlum, Kergitanlığı ne çabuk düştü öyle. Kadar da gerizekalı oğlum. Oğlum Kergitanlığı mı kaldı? Kimle neyin barışını al işte. Dedim amına koyayım. Ben Kergitanlığı kalmış ya. <laughs> Amına koyayım ortalıkta. Herifler duman olmuş 2 dakikada arkadaşlar. İlk önce satılacak malları alıyorum. Sonra ordumu doyuracak mallara girişiyorum. Ki her şeylerini cukkaladım. Envanterde yeteri yer var mı? Var. 2-3 tane de sığır keselim. Kes hepsini ya, sikerim şimdi. Tamam, 2 tanesi de kalsın abi. Halmar'a gidip satacağız şimdi bunları. Zenginlik başa bela arkadaşlar. Görüyorsunuz. İki tavuğu sattık mı, şu sığır etlerini de sattık mı zenginiz zaten ama. <laughs> İşte ama gariban ekmeği yapıl. Tek tek ona yanarım zaten. Başka hiçbir şeye yanmam bu arada. Yani sen bunu bana geri ver. Bunu da geri ver. Bunu da geri ver. Param yok. Ben başka şehre okutmaya gidiyorum bunu. Narra'ya falan gideyim. Oo, az kalsın yakalıyor da. Yakalasa valla. County Iraq yapacak bize. Evet, sat amına koyayım. Sat sat. Ay on değil lan, o lazım. Hacım ben senden aslında yemek de alsam fena olmaz. Bizim adamlar aç, aç kalıyor çünkü. Nasıl yaparız ki biz şimdi burayı? Ama bende para yani yeter herhalde bu kadar yemek ya adamlara. Yeter ya, yeter yeter. Bol bol yemek var amına koyayım. Yemekten bol neyimiz var? Şuraya bak. Şuraya, şunu da şuraya. Ama hadi bir kurutulmuş etini alalım. Birkaç tane elma ver. Tahıl ver. Bunu ver. Tamam. Silah tüccarına satalım bir şeyler. Al bunu. At tüccarı. Sen de bunu al. Bir de bunu. Onu alma, vazgeçtim. Bir de zırh tüccarı. Sen de bunu al. Tamam. Şu an köpek gibi paramız var arkadaşlar. Paranın mına koyduk. Bayağı köy cukkaladık yani. Yapılacak bir şey yok. Olan hep o köy oluyor amına koyayım. Ben namımı bir türlü duyuramadım ya. Ona şaşırıyorum ya.
Gelmişken şuradan bir adam alalım. Ulan ya buranın da mı benimle alıp veremediği var amına koyayım. Dur buranın da işini çözelim madem öyle geldik o kadar. Kral selamünaleyküm. Tamam, gelin size kendinizi nasıl savunacağınızı öğreneyim bari ver. Size eğiteyim de bari az rahatlayın. Gelen geçenin benimle bir sorunu var arkadaş. Ben de buna tutuluyorum buyur. Hadi geçmiş olsun sana da. Amına koyayım yani. Ulan her seferinde birilerini eğitiyoruz ha. Şu düştüğümüz hale bak amına koyayım. Ordu da çok büyüdü, sıkıntı orada. Amına kodum. Ay ay. Köyler niye böyle ya? Ulan ikisinin de tipi aynı. Hı. Geldiler. Bakalım kesebilecek miyiz haydutları? Oğlum Kergit hanlığa elenmiş lan. Hepsini öldürün amına koyayım. Bir tanesini bile yaşamasına izin vermeyin. Ah! Ulan garibana dokunma. O acaba Mazi köyüyle aramı iyi mi tutsam, iyileştirsem mi ne yapsam ya? İçim gidiyor çünkü o adamlara. Hep o adamları yağmalıyorum bir de özenle. Amına koyayım arka dur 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 dur. Köyü korumak lazım. Arkadaşlar ben kaçar, gerisi sizde. Lan hücum edin. Ben dalamıyorum. Ben de şimdi ölürsem köy yağmalanacak yani.
En iyisi ben böyle saklanacağım yani. Oğlum bizimkiler niye hücum etmiyor? Heh, güzel. Ha, şunlar arbaletli para da yok milis. Tamam, kazandık savaşı. Biraz fazla kayıp verdik çünkü ben ölüyordum az kalsın. Sizin daha çok ihtiyacınız vardır şimdi, gerek yok. Bir saniye. Arkadaşlar gelmişim. Şimdi devam ediyor. Ulan çok iyi paramız var ha. Ben bir lordla falan konuşayım da bari şu Sarentlerle aramı iyileştireyim, şu köye yardım mı etsem, <laughs> ne yapsam? Olan hep o Mazi köyüne oluyor çünkü. Oğlum ben daha ne kadar nam yayacağım ya. Oha, benden de çok temiz para cukkalıyor oyuna piç. Köyün benimle arası bokum gibi. Ulan dur. Emir Kovayı saat. Hoşlanmaz tabi amına kodumun oğlu. Köyünün anasını siktim çünkü. Aha dur, birileri savaşıyor. Ulan siz kimsiniz lan? Kaçak piçler. Yürüyün. Tabii ki de benim adamlarım önde yürümeyecek. Salaklaşmayın arkadaşlar. Atlıymış bunlar. Tamam yürüyün yürüyün. Şaka şaka. Lan beni öldürmesinler. Gidin kesin ama. Bir. İki. Düştü bu. Bir. Amına kodum kaçakları size. Siz adam mı oldunuz ulan? Gidin öldürün amına koyayım hepsini. Ulan. Ya gitti adamımı öldürdü orospu çocuğu. <laughs> Çok iyi kesti. Bu neymiş? Arkadaşlar Rodok mızrakçıları atları çok iyi durduruyor bu arada. Eyvallah kardeşim, ne demek. Aynı yolun yolcusuyuz biz de. Burada bir esirlerle ilgilenen bir arkadaş varsa satalım ya. Yokmuş. Şimdi madem öyle ben bunu koydum. Bunu da koydum. Bunu da koydum. Bayağı da canım az yalnız. Alam. Ha dur.
Kral. O bu beni takip ediyor. Ya sen kim köpek amına koyayım ya beni keseceksin ha? Sen kimsin ulan? Kayıt alalım da. Açıklığa çekeyim, ben senin götünü siktim bu arada. Dur sen ilk ben konuşayım. Bir dur, bir şey söylemem gerek. Amına koyduğum bir dur bir dur. 2 dakika bir dur işte be yarrak. Oo amına koyayım, atlarla geliyorlar. Ananı sikeyim lan, çekil. Hepiniz bir burada durun. Malum ordumuz çok kalabalık değil. Hücum hücum. Süvariler siz de. Ya bu piçin de ne kadar memlüğü var ya. Nereden buluyor bu orospu çocuğu bu kadar adamı? Şuraya bak. Ulan sana yenilirsem benim götümü siksinler demeyeyim. Yenilebilirim. Çok fazla memlük var. Senin amına koyacağım oğlum. Saldırın lan. Alın lan herkesi. Amına soktuğum. Evet bayağı alıyoruz arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Ulan memlükler çok sıkıntı. Memlüklerden uzak duruyorum. Ölmez ki bunlar böyle. Abi bana vurmayın. Ben şu an çok tehlikeli bir konumdayım. Sıçtım. Ben yarrağı yedim. Ah çok güzel. Daha başıma bu kadar kötü ne gelebilir? Diyecektim, attan düştüm. Amına sikeyim, ordu yine dağıldı ya. Çok kayıp verdik lan. 41 kişi, oh amına koyayım. Kaç kaç. Bir daha yakalama. Yakalama bir daha. Şununla bir bu piçle bir konuşayım ya. Oğlum siz beni o kadar mı sevmiyorsunuz? Vay amına koyayım. Piç. Şimdi yine asker bırakacağız. Birkaç asker daha bırakıyoruz. Grup moral kaybediyor da yapılacak bir şey yok. Kendimizi şu saran halmara atalım, gerisi kolay. Amına koduklarım. Gelin lan. Asker kiralayacağız. Selamünaleyküm kardeş. Kaç lirasınız siz? 6 arkadaşım var. Gelsinler. Zaten orospu çocukluğu yapacağım için. İyiyim, dışarıdan da adam toplayayım biraz. Şuradan sağdan soldan toparlayalım birkaç kişi. Amına koyayım. Bu Vaygiller de iyi geliyor ha.
Aa, Rodok Krallığı'nın diyor. Şaka gibi. Rodoklar nereye aldı ki? Uppsala olmuşlar. Oğlum Rodoklar coşuyor lan. Rodoklar coşuyor. Ben Rodokların tarafına geçeceğim. Çünkü okçuları falan çok sexy lady. Oo, bunlar, bu köylerden de iyi acemi çıkıyor ha. Vallahi şuraya baksanıza. Yalnız ben şu esirleri bir satamadım ya. Bu biraz sıkıntı benim için. Onu nasıl çözeriz bilmiyorum. Aranızda köle tüccarı var mı? Gel. İyi para kaybettik bu arada. Bakalım nasıl olacak? Macera gezgin Lezalit. Amına koyayım. Neyse Tihir'e gideyim de bari orada. O da 50 kağıt veriyor amına koyayım. Tüccarına da yapılacak şey. Esirine de yapılacak bir şey yok. Ramına satacağız. Ramına. Köle taciri Ramın. Nerededir o? Sana demedim aşk ya. Sen niye her şeyi üstüne alınıyorsun Siri? Ha niye böyle yapıyor? Oğlum bu kadar esir çok iyi para yapar, sana satamam. Kusura bakma. Birkaç gün toparlasın oradan, sikeceğim zaten onun anasını. Götün oğlu. Ya Memlükleri nereden buluyor ben onu anlamıyorum. Gideceğim ben de karakteri şeye basacağım. Vay Matelt. Oğlum biz yağmacı piçiz, sen bize takılmak istemezsin şimdi. Oğlum bizim ordu da iyi para alıyor. Maşallahınız var gençler. Amına kodukları. Bizde kaç okçu var ya? Çok okçu yok herhalde. Yani çok da okçu yokmuş. Ne yalan söyleyeyim. Size avcı yapalım o zaman. Ay Nordların okçusu çok kötü. Ben onu unuttum. Ulan bir tane köle tüccarı bulamaz mı bir insan be? Baksana adamlar Uppsala çökmüş ya. Amına koyayım, ne yaptınız siz? Abi benim bir önce Rodoklara katılmam lazım. Beni bir alsınlar, şaka kalkacaklar şaka. Ah kralım, beni bir alır mısınız be? He? Ne dedin? Sarmış köyümdeki çiftçiler sadaka vermiş.
Teşekkür ederim lordum. Ben ne ara sadaka verdiğinizi hatırlamıyorum. İşte bu. Teşekkür ederim. Hazırım lordum. Rodo Krallığı'nın meşru lideri olan size bağlı kalacağıma yemin ederim. Nefes aldığım ve sadık kaldığım, nefes aldığım sürece ve bağlı adamınız olarak, ay, nefes aldığım sürece sadık ve bağlı adamınız olarak kalacağım. Ve kılıcıma ihtiyaç duyarsanız düşmanlarınızla savaşmak üzere yanınızda olacağım. Son olarak sizin ve varislerinizin davalarını destekleyeceğim. Pekala, bana kutsal yeminini ettiğinize, bu yemini her zaman gereken sadakat ve cesaretle koruyasın. Bugünden itibaren biline, benim yeminli adamım ve derebeyimsin. Bana koruma ve adıma silah taşıma hakkını bahşediyorum. Sana koruma ve adıma silah taşıma hakkını bahşediyorum. Ve ülke kanunu ve diğer asillerin meşru muhakemesi dışında hayatım boyunca özgürlüğünün ya da mallarından mahrum kılınmayacağına dair söz veriyorum. Buna ek olarak sana Tahbel köyü toprağını tüm kira ve gelirleriyle bahşediyorum. Zekice davrandın size. Bana iyi hizmet et. Sözüm olsun şanlı hep yükselik duracaktır. Teşekkür ederim lordum. Sana dair büyük umutlarım var Ze. Eminim bulunduğun yeri ne kadar hak ettiğini ispat edeceksin. Emriniz olur lordum. Evet. Dur lan, sizi destekliyorum. <laughs> Evet, Tahber köyü benim artık ve ben şeyin adamıyım. Uksal şehri yakınlarındaki bir mekan. Anasının amına koyayım. O kim? Nordlarla savaşta falan değilizdir inşallah. Svadyalılarla savaştayız. Tamam şimdi. Ben şimdi Sarantlerle 50-50 oldum yani. Olsun, ben yine de Sarantli piçlere çökeceğim. <laughs> Ama olur da yani savaş vakti bir şey gerekirse seve seve yaparım yani. Aha. Artık sancak taşıma hakkına sahipsiniz. Sancağınızın üst statünüzün göstergesi olacak ve size şeref verecek. Hangi sancağı seçmek istersin? Belki de düşüneyim bir. Bu. Görmüştüm bir ara bölümde çekerken bir adamda görmüştüm. Şimdi ben de istiyorum. Hayt be. Gidelim bari köyümüzle aramızı iyi tutalım. Zaten para bok. Değil. Bok değilmiş para.
Ben bir şeyi merak ettim. Ben acaba şimdi gitsem. Rodop Kralı'yla kimin? Aa, Sarrentlerle bir savaşa girsek. Ya sikerim şu an şeyini ya. Amına koduğum. Seninle mi uğraşacağım bir dur. Seferberliğe katılmıyorum arkadaşlar. Mazik köyünden adam alabiliyor muyum? Onu merak ettim sadece. Benle nötrler ya. Oğlum benden %100 nefret ediyorlar. Bir adam salsam şöyle bir acemi bırakayım. Tamam, şu an 63 kişiyiz. Oğlum benden nefret ediyorlar. Adam vermezler ki bana. Ha siktir. Tuzak bile kurarlar bu piçler. Sen kime ne anlatırsın? Orospu çocuğu. <sighs> Amına koyayım, parayı cukkaladı, başka bir şey değil. Ver tahılını ver. Oo, bizde yemek de yok. Ha siktir. Bak bu iyi olmadı. Yemek alalım. Halmar'a gel. Oo, burası Svadyalar düşman artık bize. Doğru, doğru. Doğru. Bu piçler bize düşman. Ananı siktim seni şimdi. Hadi bakalım. Sen bize sen misin savaş açan? Gel amına koyayım gel. Gel ben o askerlerini bir cukkalayayım da sen bir yarrağımı yeme. Şaka yaptım. Vallahi şaka. Şakaydı ya. Az espritüel bir yapınız olsun be. Siktir lan oradan. Amına kodum. Cukkalayacağım tabii köyü. Sen ne sandın lan? Yağmalı amına koyayım. Ya siktir git şuradan ya. 102 askerleri var. Birkaç adam önde bırakacağız. Ve kaçıyoruz. Orospu çocuğu musun sen ya? Seninle ölene kadar savaşayım bari, ne yapayım? Amına soktuğum. Adamların hepsini öldürdü o ya piç. Ulan inşallah esir düşmeyiz ha. İçinden bir ses bu savaşı kaybedeceğiz diyor çünkü. Ha bir de esir düşersek o kadar item mitem ne bok ne var her şey gidiyor. Ya ben Tahber köyünü geliştirmek için saklayacaktım. Uf amına koyayım ya. Adamlar kaç yüz kişi amına koyayım ya. İnşallah kazanırız arkadaşlar. İnşallah yani. Ben ve birliklerim hücum ediyoruz şu an. İyi lan, biz yine kalabalık gelmişiz. Bütün adamlarım burada. Ben çiftçileri bir düşüreyim de. Ya orospu muhafız.
Ya amına koyayım ama nasıl vuramıyorum ya? Kaç ya? Orospu çocuğu sana. Ulan nasıl? Düşer tabi, moral düşer. Amına yarrağına kadar düşer bu moral. Siktiminin yerinde bu kadar yani. Şu yemeklerden bari yüzleri gülsün biraz ya gariplerin. Bakalım video kaç dakika olmuş. Arkadaşlar yarım saat olmuş. Videoyu burada bitiriyorum. Sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize bakın.